İsmim Osman Öztürk. 10 yıldır çiftçilikle uğraşıyorum. Tarlamız yonca tarlası. Yoncanın canı su. Suda hata oldu mu yoncada verim alamayız. Ama bu da biz bu verimi Erhas yağmurlamasıyla yakaladık. Erhas'ı 2006-2007 yıllarında komşumuzdan görerek, komşumuzun tavsiyesiyle gidip almamız üzerine şu anda 11-12 senedir aynı borulara, aynı tabancaları kullanıyoruz. Mandalları çok dayanıklı. 10 senedir, 11 senedir kullandığımız borularda daha mandal bozulması, boru yarılması, bu şekil şeyler yok. Şu anda belki 10 senelik tabanca var bunun içinde. O tabancalar hala kullanıyoruz. Borularının gerçekten kaliteli ve hafif olması. Öğlenin sıcağında normal bir boruyu çekme şansımız yok. Ya sabah serinliğinde ya akşam serinliğinde, ama Erhas'ta böyle bir şey yok. Ne zaman girersen gir aynı şekil sarkmadır, büzülmedir, böyle şeyler kesinlikle olmaz. İstediğimiz şekil çekeriz. Erhas gerçekten çiftçinin yanında olan bir marka. Şu anda daha yeni, daha yenilikçi. Mesela kullandığı borularda bu boruların giriş tarafında arkasında demir kısım vardı. Onlar kalktı, artık plastik oldu. Mandallar demirdi, plastik oldu. Daha dayanıklı, suyun içinde çalıştığı için paslanmıyor. Sonuç olarak Erhas'ın tüm ürünlerini bütün çiftçilere tercih etmelerini ve almalarını öneriyorum. Güvenilir, kaliteli ve lider marka olmanın tek sebebi.